Handikapımız var. Günde 4 kere 5 kere bizi denetime geliyorlar. 4 kere 5 kere gelen denetim ekiplerinin 4 tane 5 tane fikri var. Birisi diyor ki oturabilirsin, birisi diyor ki bu masaya olmaz, o masaya olur. Öteki diyor ki yo hiçbir masaya olmaz, bunu iki masayı da birleştir öyle otur. Kime ıstavroz çıkartacağımızı şaşırdık. Şimdi bu birinci sorun. Bu yani bizde 35'e 35 masa da var, 70'e 70 masa da var, 70'e 150 masa da var. Bunlar tek masa yani. Şimdi bu 35'e 35 masada da mı iki kişi oturacak? 70'e 70 masada da mı iki kişi oturacak?
Ben sorayım.
50...
Yani 35'e 35 masada iki kişi oturabilir mi?
Hayır ama şimdi biraz önce söylenen,
Yok, hayır ben sorayım. Oturabilir mi, oturamaz mı?
şimdi biraz önce sorduğum soruya her masaya mı dediğimizde evet dediniz.
Siz şimdi her şeye vakıfsınız. Biz şey yapalım, ağır ağır gidelim. Evet, yani 35'e 35'in adı masa değildir zaten. Ya o masa değil.
Nedir?
Onu geçelim. Onu masa demeyiz ki. 35'e 35'e masa demeyiz.
Ne deriz mesela?
Sehpa deriz.
Allah Allah.
Arkadaşlar yani şimdi netice itibariyle masaya neye masa dediğimiz belli. Bu bakımdan.